Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim domates çorbası. Malzemeler: 1 kaşık tereyağı, 2 kaşık un, 7-8 tane domates, maydanoz 2-3 dal, kapya biber bir tane, sarımsak, soğan, bir tane havuç. Tenceremizi hazırlayalım. 1 kaşık tereyağı, 3-4 kaşık zeytinyağı ekleyelim. Ocağımızı ateşleyelim. Bir tane soğan, bir tane sarımsak, domatesleri rondoya attım. Havuçlarımızı, kapya biberi, 2-3 dalda maydanoz attım. Rondoda çekeceğim. 2 kaşık unumuzu kızmış yağda kavuruyorum. Unumuzu pembeleşinceye kadar kavuralım. Sosumuzu da ilave edelim. Sosu da biraz kavuralım. Arkadaşlar bu çorbayı yapın, deneyin. Lezzet ve şifa deposu. Lütfen yorumlarda belirtiniz. 5 bardak suyumuzu ilave edelim.
Baharatlarımızı ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı toz biber, kaşığın ucuyla zencefil, kaşığın ucuyla nane, çay kaşığın ucuyla kekik, çok az bir çimdik kimyon. Bütün baharatlarımızı ilave edelim. Bir küp esmer şekerim. Hepsini bir karıştırıp 2-3 dakika daha kaynatıyoruz. Baharatları da attıktan sonra 5 dakika kaynatıp altını kapatıyorum çorbamın ve videomun sonuna geldim. Sunuma hazır. Yapacak, deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açık tutun. Hoşça kalın.